Bir sıra daha var olsun oluyor canım. Oluyor.
Cenab-ı Allah rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Bir cümle yakınlarına tanıdığımız tanımadığımız.
Bu acılı günümüzde bu bizlerle beraber olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize Cenab-ı Allah'tan sağlık, mutluluk, afiyetler diliyorum.
İlahi ya Rabbel Alemin, bilerek veya bilmeyerek merhumun yaptığı bizlerin de yapmış olduğu bütün eksiklikleri, aksaklıkları, noksanlıkları af-ı mağfiret eyle ya Rabbi. Soğuk bir havada ya Rabbel Alemin, rahmeti Rahman'a yürüyen kardeşimizin kabrini cennet bahçesinden bir bahçeyle, ahirete taalluk olan hak ve hukuklarını, günahları varsa af-ı mağfiret eyle. Çalışanlara güç, kuvvet ve başarılar nasip ve müyesser eyle. Bizlere de son nefesimizde buyurunuz. Eşhedü en la ilahe Allah Allah diyerek çene kapımayı cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Amin amin bi hurmeti Taha ve Yasin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun. Aziz ve muhterem Müslümanlar, şu an musallada yatmakta bulunan merhuma kadın albayı hala hayatındayken nasıl bilirsiniz? İyi olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyanın ahirete taalluk eden hak ve hukukunu günahlarını affeyle ya Rabbi, yolculuğunu kolay eyle ya Rabbi. Bizleri ve onları kıyamet gününde hiçbir gölgenin bulunmadığı anda sevgili Peygamberimizin Livaül Hamd sancağı altına toplanacak insanlar sınıfına dahil eyle. Bu merhumenin halinden ibret almayı, ders almayı, hayatımıza çeki düzen vermeyi bizlere ve nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. El Fatiha.
Onlar da versin.
Allahu Teala uzaktan yakından gelen bütün mümin kardeşlerimizden Allah razı olsun. Camiden yanlış ayakkabı giyen varsa ayağına bir baksın.
Haseneten ve gına azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme kabul eyle ya Rabbi. Sevabından öncelikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz ruhu şerifelerine hediye ashab-ı kiramın tabiini, tebe-i tabiini, emme-i müçtehidin ve bütün şühedaların ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Mağrib ile maşrik arasında yatan cemil, ecr cezil ihsan eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimize rahmet, geleceklerimize selamet ve cümlemize de iyi akıbet nasip eyle ya Rabbi.
Az getirme bakayım, az getirme. Bakayım oraya su birikmiş mi gene dur.
الرحمن الرحيم. ياسين إنك لمن المرسلين. جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
81 yaşındayım. Hayvancılıkla şu ana kadar geçindim, idare ettim. Gene de şu anda hayvancılığı yalnız kaldım. Yanımda tek bir oğlum var. Bu da yetemiyor ona. Şu karda içeride yedirmek zorunda kaldık hayvanımızı. Başka bir gelirim, bir çıkarım da yok. Kar tabii yoldan bu hayvan için çok zahmet çektik. Yem yiyecek de alamadık para sebebine. Tabii hayvan para etmedi. Alan olmadı. Ucuz pahalı da alan olmadı. Satamadık. Kabul paramız olmadı. Para sebebine hayvanımızı yem yiyecek alamadık.
Bu seneki üzüm ayı çok kış etti. Kapıları, bacaları hep dondurdu. Dondan kapıya çıkamadık. Ailem hasta oldu, ben hasta oldum. Kaldım hastane yollarında. <laughs> Yolları zor açtırdık. Dünyanın şeylerini çektim. Mahrum kaldık bu memlekette.